Bu videoya bas bu videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bu sıralar abonelerimiz çok düşüyor. Like atıp abone olmayı da unutmayın. İsterseniz videoya geçelim. Hadi gel bakalım seni güzel kesim. Neden keseceksin? Kaplumbağa deden. Al bunu. Nereye kaçtın? Al bunu bakalım. Bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da. Elime gitti. Çık. Arkamda ne var? Buz kafa var. Buz kafa ne? Kaplumbağa deden. Senin gibi boş kafanı da... Aa, ne yapıyor? Ne, ne yapıyor? Ne? Kolum gitti. Kolum, kolum, kolum. Aa, kolum gitti. Git an. Ona uçtu. Puncime. Hayır ya. Lütfen. Lütfen. Lütfen yapma. Yapacağım. Üzgünüm. Ama ben niye gidiyorum? Aa, gelecek oldu. Demir olan o. Aa, uçuyor. Demirdendim ya ben oğlum. Nasıl yok oldum? Neyse. Hello Winky. Niye iyileşmiyorum? Niye? İyileşmiyorum. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Seni bıçaklayacağım. Bıçaklayamazsın. Beni neden uçurdun? Al bakalım. Elim benim balta ama ya kanı, kanıyor. Nedeni ne? Balta nasıl kanar? Balta insan mı? Sen de bir insansın o zaman ama hiçbir şey olmuyor sana. Kolum gitti şimdi de. Al. Ya ben niye uçuyorum? Neredeyim ben? Oğlum benden nasıl kan akıyor? Bu nasıl kan? Kan değil, sıvı. Oğlum kanlarımdan buz kafa oluştu. Ye. Ye ne oğlum? Oğlum adam buz nasıl baltayla yok ediyor?
Yapma abi, yapma, yapma, yapma. Ha, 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 ha. Adamın donu var ya. Ya ben böyle... Oh, vallahi de. Balta hala işime yarıyor. Balta, balta. Vuramıyorum. Oğlum balta. Ah, öldü. Atalım bakalım. Adam üstüme atlamaz umarım. Adam Foxy oldu galiba. Harbiden Foxy olmuş. Tamam, bu sefer sakin olur inşallah. Yani belki. Yo. Ya lütfen. Bizi bana balta saplama. Saplayacağım ki. Adama ne yaptı? Bunu yaptım. Şimdi yaralandım. Oğlum adamı ben vuruyorum, ben yaralanıyorum. Bu nasıl iş? Selam. Heh, senin de şimdi gelmene ihtiyacım vardı oğlum. Sen ne arıyorsun şimdi burada? Yumruk atmaya arıyorum. Hayır hayır. Oğlum ben demirim. Beni nasıl yok edeceksin? Harbi oğlum. Ben seni nasıl yok edeceğim? Böyle. Uzaya gidiyor. En azından ölmedim. Öldüm mü? Hadi bakalım V S vakti. Vakti değil. Oğlum biz niye arıyoruz? Harbi oğlum. Biri geliyor oğlum. Okey. Allah'ın ekmek. Orada ben olacaktım beyefendi. Yo, ben olacağım. Oğlum bunu bir öldüremiyorum. Bunun morları ne ya? Heh, öldü öldü öldü. Uç şimdi. O harbiden uçtu. Ben bu kar topu adamı ile nasıl kazanabileceğim bu V S'yi? Orasını ben çözemem. Kolay be. Hadi V S basın. Abi git. Hop. Oğlum sanki kafa attın top gibi ya. Ne yaptın? Bunu yaptım. Niye benim şeyim baltam ters? Allah. Hoppa. Hop. Bu uçmadı ya. Oh, oh, oh. Oğlum bu boş değil mi? Nasıl ben bunu yok edebiliyorum? Oyunun bugunu buldum.
Oğlum burası balta. Baltanın burasını yok edebiliyorum. Burasını edemiyorum. Oyunun bugunu buldum. Bekle. O ne ne? Selam ben. Selam ben de. Selam ben Adal. Adal mı? Yo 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 yo. Şimdi olmaz. Bekle. Şimdi Adal'ımız eksikti bir yer. Selam ben Adal. O ne la? O ne öyle? Bir şey geliyor kafama. Aa, şeker mi? Şeker severim. Şeker severim. Niye hala ölmedim? Ya oğlum ilk kez canlı oldum hayatta. Al bunu, al bunu. Adam eriyor. Eriyor ama buzu eremiyor. Hı. Kolum da gitti. Tam oldu. Hı. Tamam. Bekle. Kazanan bu adam. Hiçbir şey yapmayarak kazandım ya bir. Ee, haberler yok mu? Var. Ama şey, bomba olarak. Üzgünüm. Uçtum. Ya kazandım hala öyle. Bu nasıl bir iş? Aa, yanmadım. Ben kazandım. Kafalı bir şekilde. Kazanan robot.